Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımın ilk videosu olan Subway Surf oynuyoruz. Hadi başlayalım. Neden başladım? Bu arada ben izlerken, oynarken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hangi oyunları oynamak istediğimi de yazarsanız sevinirim. Çok güzel videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar takip edip like atabilirsiniz. Sorun yok yani. Arkadaşlar artık okullar açıldı. Bir ay falan geçti, 1,5 ay. Sizin okulunuz nasıl geçiyor? Ya gidiyor. Onu da söylemeyi, yazmayı yorumlara unutmayın. Sonra arkadaşlar biz mesela siz hangi özel sınıfa mı gidiyorsunuz? Yoksa normal sınıfa mı gidiyorsunuz? Onu da yazmayı unutmayın. Ya özel sınıfa dediğim proje sınıfı falan. Evet arkadaşlar, bir gidip gelme oldu. O yüzden biraz sorun oldu. Ama sorun yok. Şimdi devam edeceğiz. Şunu hemen kapatalım. Hemen kapat. Allah Allah. Oo, arkadaşlar bu arada ben oyunu İngilizce oynuyorum. Arkadaşlar nerede kalmıştık? En son lafımda. Arkadaşlar en çok hangi dili seviyorsunuz yani? En çok hangi dersi seviyorsunuz onu da yazmayı unutmayın. Belki birçoğunuz beden der, belki başka şey der arkadaşlar benim en sevdiğim ders hepsi. Arkadaşlar ben ders ayrımı yapmıyorum. Bence siz de yapmayın. Çünkü çok kötü bir şey ders ayrımı yapmak. Çünkü neden? Yani niye ders ayrımı yaparsın ki? Yani bedeni bir kısım seversin. Matematiği bir kısım seversin. İngilizceyi bir kısım seversin. Feni bir kısım seversin. Sosyali yani öyle yani. Şimdi bütün dersleri saymıyorum. Arkadaşlar bu arada en son lafımı hatırladım şimdi. Neydi? Şeydi. <laughs> Arkadaşlar unuttum ya. Tamam hatırladım şimdi. Huh. Bu arada siz proje sınıfında mısınız değil misiniz onu yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben arkadaşlar proje sınıfındayım. Arkadaşlar ve arkadaşlar gitmek istediğiniz lise hangisi? Benim arkadaşlar Galatasaray Lisesi. Ben Galatasaraylı değilim. Ben Trabzonluyum. Ama yine de arkadaşlar Galatasaray Lisesi'ne gitmek istiyorum. Arkadaşlar bunun takımla hiçbir alakası yok. Arkadaşlar pardon, kapı çarptı. Pencere çarptı. Korkmuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bunun bir takımla alakası yok çünkü arkadaşlar çarpıyor olabilir. Biraz çarpar arkadaşlar. İçeri geçeyim. Evet arkadaşlar, işte siz hangi liseye gitmek istiyorsunuz? Ben arkadaşlar üniversite lise olarak şeye gitmek istiyorum demiştim. Neydi? Galatasaray Lisesi'ne gitmek istiyorum. Çok iyi bir lise. Beykoz Lisesi de iyiymiş. Öğretmenime öyle demiştim. Neyse arkadaşlar, şimdi siz yine like atıp abone olmayı unutmayın ve paylaşın arkadaşlar. Bakın. Gerçek diyorum arkadaşlar, bakın. Benim başka bir kanalım daha var. Ensar Küçük Ali diye kanalıma gidebilirsiniz. Orada da videolar geliyor yani, çok iyi. Çok iyi. Yani o yüzden onda da beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve onda da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar sonra Soccer Stars oynayacağız. Yani arkadaşlar böyle ne diyeyim, robot hani pas veriyorsun oyun duruyor, sonra şut çekiyorsun ya. Onun gibi arkadaşlar. Yani o yüzden ne diyeyim? Yani ondan oynayacağım arkadaşlar sonraki videoda. Sonraki video arkadaşlar cumartesi günü gelecek. Cumartesi günü Ensar Küçük Ali'ye video atacaktım ama atamayacağım. Çünkü sipariş verdiğimiz şey haftaya geliyormuş ve bunun için özür dilerim. Ama başka video çekeceğim. Mesela ne çekebilirim? Evde antrenman videosu çekeceğim. Şut videosu çekeceğim. Arkadaşlar öyle videolar çekeceğim ama bunlar tabii ki de değişebilir. Söz vermiyorum. Ama arkadaşlar şunu söz vermeyeyim ama hani herkesi de sevindirmek istemiyorum. Arkadaşlar yeni bir kamera alacağım ve köye gittiğimde orada vlog çekeceğim. Çok eğlenceli olur. O yüzden takip edip like atmayı unutmuyoruz. Şu anda tek elle oynuyorum arkadaşlar. Bir elimle bacağımı tutuyorum. Öyle challenge yapıyorum. Bayağı bir zor.
Bayağı bir zor ha. Ya böyle kolay sanmayın ha. Tekerle oynamak. Ay, tekerle oynamak. Lan. Ya ama. Arkadaşlar, bundan sonra eğer yanarsam videoyu kapatıyorum. Sonra çift elle oynuyorum. Daha da video gelecek. Mesela yandım arkadaşlar. Yani mesela nasıl bir konu gelebilir? Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Nasıl bir konu gelebilir? İyi konular gelir arkadaşlar. Ama işte arkadaşlar, bugün ilk videosu olarak Subway Surf geldi ama arkadaşlar böyle olsun. Bir dahaki sonra bir tane oyun videosu çekeceğim. Futbol oyun videosu. Hadi arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve takip edip paylaşmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.